Stüdyoya dönelim. Stüdyoda Mahmut Dereli yanımda, Torkam Holding Yönetim Kurulu Başkanı. Hoş geldiniz Mahmut Bey.
Hoş bulduk Zeynep Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkürler. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Bugün tabii inşaat maliyet endeksi verilerini takip ettik. 41,54 oranında artmış yıllıkta, aylıkta da %1,18. Maliyetlerdeki artışta bir gerilemeyi takip ediyoruz Mayıs ayından bu yana. Ama sektörde görünüm nasıl? Bir yatırım iştahında farklılaşma var mı? Çünkü son konuştuğumuzda yoktu. <laughs> Yani yatırım iştahı yoktu.
Evet, evet. Batı cephesinde değişen bir şey yok.
Bir şey yok peki.
<laughs> Öyle diyebiliriz konuya. Tabii ki şimdi inşaat maliyet endeksleri takip ettiğimiz önemli verilerden bir tanesi. Konut endeksi gibi. Bir artış hızında bir yavaşlama var diyebiliriz. Ama işte biraz enflasyona da bir paralel gidiyor. Faiz politikaları, arz talep dengesi inşaat maliyet endeksindeki konuda belirleyici oluyor. Şimdi yatırımlar sadece inşaat maliyetleriyle ilgili değil. Satılabilirlik, yani sürdürülebilir satış politikaları gerekiyor. Finansmana erişim gibi, arsa maliyetleri ve arsaya erişim gibi birçok konu var. Dolayısıyla tabii sektörde bir durağan bir dönem yaşıyoruz. Konut satışlarında zaten bir gerileme yaşadık. 2020'den beri bir düşüş söz konusu. Yani ortalamaya baktığımızda 10 yıllık ve 5 yıllık verilere baktığımızda yine ortalamaları yakalayabiliyoruz. Ama yatırım iştahına gelince kentsel dönüşüm şu anda biraz belediyeler işte özellikle İstanbul olmak üzere deprem riskin bulunduğu yerlerde bazı ataklar yapıyorlar. Bir de yasal düzenlemelerle bunun önündeki bir takım engeller kaldırıldı. Ama yeni proje anlamında kentsel dönüşüm dışında yeni proje anlamında o beklediğimiz iştahı maalesef göremiyoruz şu anda. Neden? İşte mevcut geliştiriciler ellerindeki stokları eritmek için senetli satışa döndüler. Ve senetli satışlardan işte nakit elde etmek vesaire gibi sistemi, mevcut sistemi rehabilite etmek ve iyileştirmek adına bir takım çabalar içerisindeler. Çünkü kredi maliyetleri yüksek. Yeni bir yatırım yaptığınız zaman bunu nasıl geri alacaksınız? Konut satışlarında işte irdelediğimizde yani yeni konutların, yeni projeye olan talep değil de daha çok ikinci el konutları görüyoruz.
Nasıl bir makas var orada yeni konutlarla ikinci el konutlar arasında talep cephesinde?
Şimdi yeni konutlarda talep demeyelim de satışlara bakıyoruz biz. Gerçek kesinleşmiş satışlar ama
Tamam, yani kastettiğim satış, talep derken hani kim ne kadar, yani yeni konut ne kadar alınmış, ikinci el ne kadar alınmış, aradaki makas ne kadar açık, onu merak ediyorum.
Bu makas şu anda biz son 10 yılın verilerine baktığımızda 3 yıldır makas sürekli açılıyor.
İşte 2020 yılına baktığımızda 50-50 gibiydi ikinci el konutla sıfır konut satışları, toplam satışlar içerisindeki payı. Şu anda 85'e 15'e kadar geriledi. Yani %15 yeni konut, %85 ikinci el konut şeklinde oluyor satışlar. Ayrıca başka bir veri daha var. Kredi kullanımına en büyük göstergelerden bir tanesi konut kredisi kullanılmak suretiyle alınan konutların oranı %8'e düştü. Bu oran da %50 ve 45'lerdeydi kredi kullanım oranı. Dolayısıyla şu anda tüm konut satışları içerisinde ipotekli satışlar, konut kredisi kullanarak satışlar %8, %92'si diğer modellerle yapılan satışlar.
Anladım. Peki şimdi bu görünüm nasıl devam etmesini bekliyorsunuz? Biz döngünün neresindeyiz şu an?
Bu görünüm durağan bir şekilde devam eder.
Nereye kadar?
Yani 2025'in ilk 6 ayında da bu durağan durumun devam edeceğini ben öngörüyorum. Verilere baktığımız zaman bize bunu gösteriyor. Çünkü hani konut böyle birdenbire bir ayda canlanacak bir olgu değil. Faizler ortada, kredi maliyetleri ortada, arsaya erişim ortada. İki tane sektörü canlı tutan olay var. Birisi kentsel dönüşüm, o da büyük şehirlerde belediyelerin ve kamu tarafında hükümetin de desteklediği bir olgu. Bir de deprem bölgesindeki hummalı inşaat faaliyetleri.
Oradaki ivme nasıl devam ediyor Mahmut Bey? Yani kentsel dönüşüm tarafında, çünkü daha önce konuştuğumuzda oraya ilişkin kaygılar da gündemdeydi. Yani mevcut durumun o taraftaki işleri de sekteye uğratması gibi bir riskten söz ettiğimizi de hatırlıyorum. O risk bertaraf edildi mi, hızlandı mı, hedeflenen süreyi tutturma noktasında ilerliyor mu?
Orası hedeflenen süreyi tutturma noktasına ilerliyor. Çünkü kamu tarafının burada çok büyük hassasiyeti var. İşte Çevre Şehircilik Bakanlığı sene sonuna kadar 200 bin konutu teslim edeceğini beyan ediyor ve 100 bin konut zaten teslim edildi. Totalde 350 bin konutluk bir projeksiyon var. Hatay'da hızlı bir giriş oldu son birkaç ay içerisinde. Hatay'daki konutlar hızlandı ki biliyorsunuz en büyük depremden etkiyi gören yer orası. Dolayısıyla sektörde, yani deprem bölgesinde bu sektörde yaşanan sorunlar veya istihdam sorunları deprem bölgesine herhangi bir etkisi yok. Orada ivme hızlanarak yükselerek devam ediyor.
Peki yabancı varlığı açısından durum ne? Ne kadar bir yabancıya satış söz konusu konutta?
Yabancıya satışta biz %3 3-4 seviyelerini koruyoruz. Bu işte yukarı aşağı değişiyor. Yani 2 ile 4 arası yabancı satış yıllık verileri toplam satışlar içerisindeki rakam bu. %2 ile 4 arasında. Bunu koruyoruz. Fakat tabii bu gelişmiş ülkelerde ve Avrupa'da özellikle %8 onlara kadar çıkıyor. Bizde yabancıya satış genel Avrupa ortalamasına, Amerika ortalamasına göre düşük. Kendi içerisinde bir istikrar gidiyor. Fakat Türkiye'deki birinci el konutların satışındaki düşüşle beraber yabancıda da bir paralellik oluyor. Çünkü şöyle bir şey, yabancıda burada oturmak için alan sayısı çok az yabancıda. Bir, vatandaşlık için alıyor. İkincisi yatırım amaçlı alıyor. Yatırım amaçlı da şu anda geçtiğimiz programda da konuşmuştuk. Orta düzeydeki konutlarda bir satış yoğunluğu görüyoruz. Neden satıyorlar? İşte faizlerden istifade etmek için mevduata yönelik, yani konut kredisi.
Yabancı açısından da böyle bir...
Yabancı açısından da şimdi parasını getirecek, dövizi bozdurup
Buradaki konutunu satıp faize mi koyuyor parasını yabancı?
onlarda da oluyor. Ayrıca yani şu, buraya yabancı döviz getiriyor. Dövizini satıp faize yatırmak, dönem sonunda da tekrar dövize dönmek gibi bir ekonomik menfaat üretimi oldu bu son dönemde.
Yani hem satıp faize yatıran var hem de gelip konut almaktansa parayı yine vadeye yatıranlar.
Tabii ki. Tabii.
İki koldan etki alıyoruz demek istiyorsunuz anladım.
Tabii tabii. Ama bunu şöyle bir ya sert bir düşüş var diyemeyiz yabancıda.
Anladım.
Yani orada zaten minimal bir %2 ile 4 arası gidip gelen bir skala var. Onu korunuyor.
Yani bu tercihler çok da belirgin bir farklılık da yaratmıyor.
Değil.
Peki, anladım.
Evet.
Şunu sormak istiyorum. Özellikle bu jeopolitik gerilimler noktasında sizin yurt dışı faaliyetleriniz nasıl etkileniyor? Sektörü nasıl etkiliyor bu jeopolitik riskler?
Şimdi jeopolitik riskler özellikle Körfez bölgesinde, Orta Doğu'daki işte yatırımları etkiliyor. Artık bu bölgesel bir kriz yaşadığımız son bir yılda özellikle burada tüm hükümetlerde, tüm ekonomi oturumunda konuşulan bir kriz. Bu jeopolitik risk orayı etkilediği gibi zaten bunun öncesinde de Avrupa'yı Rusya-Ukrayna savaşı doğrudan etkiliyordu. Enerji krizi, enerjiden dolayı. Fakat şöyle bir Almanya'da özellikle gelişme var. Biliyorsunuz faizler, enflasyon %9 onlara kadar çıktı Almanya'da. Geri gelmesi biraz hızlı oldu. Şu anda %3,5'la konut, 3,57 ile konut kredi faizi kullandırılıyor Almanya'da. Almanya'daki bu riskler sadece ekonomideki ve yatırımlardaki hızlı toparlanmayı biraz yavaşlatıyor.
Genel olarak bir durgunluk var. Bu riskin baskısının üzerinde hissediyorlar. Ama konut sektörüne baktığımız zaman faizler düştükçe, çünkü onlar %9-10'u büyük bir facia olarak gördüler. Kendi ülkelerinde 40 yıldır böyle bir şey yaşamamışlardı. Ama şimdi faizler düştükçe kredi olan talep artıyor. Biz oradaki bankacı dostlarımızla falan konuştuğumuzda konut kredilerine olan talebin arttığını görüyoruz.
Peki yani o zaman Avrupa tarafındaki işler biraz daha iyi gidiyor diyebilir misiniz?
Düne göre.
Ama Körfez tarafında sıkıntı var.
Körfez tarafında ciddi sıkıntı var. Tabii ki nasıl sıkıntı olmasın? Her gün kafanızdan füzeler geçiyor. Ve konuşulan risk altındaki ülke sayısı 10 tane ülkeden bahsediliyor. Çevredeki ülkelerden bahsediliyor. Buradaki tabii ki göç hareketleri ekonomiyi ciddi etkileyecektir. Enerji nakilatlarındaki problemler, gelecekte beklenen problemler oradaki yatırımları ve ekonomik gelişmeyi, ekonomik büyümeyi doğrudan etkiliyor şu anda.
Peki şu anda mesela hani o cephede, o bölgede hali hazırda konuşulan projelerden vazgeçme, beklemeye alma gibi hal ve hareketler var mı sizin açınızdan?
Tabii bir hissettiğimiz bazı gözlemlemeler oluyor. Örneğin geçen sene konuşulan, işte bu sene başlayacağı söylenen projelerin başlamadığını, ileriye doğru ötelendiğini görüyoruz. Oradaki meselenin önemli bir kısmı jeopolitik risklerden kaynaklanıyor. Dünyadaki işte 2020'den sonra başlayan tedarik sıkıntıları ve yükselen enflasyon ve enerji krizinden bağımsız olarak o toparlanmada zaten bir körfez sermayesi dediğimiz bir olay var biliyorsunuz. Şu anda o bölgede doğrudan etkileniyor. Yani dediğiniz gibi bazı projelerin ertelendiğini, bekletildiğini görüyoruz.
Anladım. Peki şimdi biraz konuttan çıkıp biraz farklı bir başlığı da ben sizinle konuşmak istiyorum. Sizin de parçası olduğunuz bir başlık aslında son girişimleriniz itibariyle. Şimdi Tim Başkanı Mustafa Gültepe'nin açıklamaları vardı, bu inovasyon haftasında konuştu ve yüksek teknoloji ürün ihracatımızı 10 yılda iki katına çıkardık. İşte orta, yüksek ve yüksek teknolojili ürün ihracatındaki hedefleri de dile getirdi. 100 milyar dolara gitmek istiyoruz ama kat edecek mesafemizin olduğunu da biliyoruz diye. Şimdi bu eksende sizin de projeleriniz olduğunu biliyorum ve biraz burayı sormak istiyorum. Kargo İHA'sı geliştirme projesi.
Evet.
Ne aşamadasınız? Ne kadar bir yatırımdan bahsediyoruz? Çıktısını nasıl hesaplıyorsunuz?
Şimdi efendim şöyle, biz tabii özellikle 2019'dan sonra gayrimenkul, konut ve inşaat haricinde işte, lojistik alanında, girişim sermayesi anlamında, teknoloji alanında ve sanayi alanında yatırımlara başladık. Bunlardan bir tanesi de 2020 senesinde başladığımız teknolojik yatırımlardı. Bu teknolojik yatırımlarda biz 3 tane ürün geliştirdik ve TÜBİTAK destekleriyle tamamen bitirdik. Şu anda test aşamaları oluyor. 2 tanesi ticarileşti, bir tanesi de sizin de söylediğiniz gibi İHA 2 sınıfında kargo İHA'sı, sivil amaçlı kargo İHA'sı geliştirdik ve 5. uçuş testimizi gerçekleştirdik. Bu da işte ülkemizde özellikle devletin bu alandaki açığı görerek teknolojiye, katma değerli ürünlere yatırımı teşvik etmesiyle beraber biz de bu alanda bir boşluk gördük, ekibimizi kurduk, şirketimizi kurduk ve Teukopter isimli bir ürün geliştirdik. Tabii bu ürünlerin dünyada baktığımız zaman dünyanın en büyük şirketlerinin bilişim ve teknoloji alanında olduğunu görüyoruz. Cirosal anlamda ve dünya ticaretinin pay alanı anlamda. Biz de bu çerçevede 25 milyon dolarla başlayıp 3 yıl içerisinde 100 milyon dolarlık bir hacme çıkartmayı düşünüyoruz. Bu İHA pazarındaki ciromuzu ve rolümüzü. Bunun da ticarileşmesi ve satışların başlaması 2025'in ilk çeyreğinde olacak. Şu an test uçuşlarını yapıyoruz ve işte fuarlarda sergiliyoruz. Dünyanın önemli küresel firmaları işbirliği yapmak istiyorlar. Tabii sadece biz değil, birçok meslektaşımız oyuncu bu savunma sanayi tarafında. Biz tabii sivil amaçlı bizimki ayrıca haberleşme gibi deprem anında bir takım haberleşmeye katkıda bulunmak gibi özellikleri de var. Çok amaçlı hibrit, havada kalma süresi itibariyle güzel bir drone. Dolayısıyla tim başkanımızın da açıkladığı gibi bu hedeflere ulaşmamak için herhangi bir sebep yok. Sadece firmalarımızın, ticari şirketlerimizin bu alana biraz yatırım yapması, destek olması gerekiyor.
Şimdi bu ürün ilk pazara sunacağınız ürün diye anlıyorum, doğru mu anlıyorum?
Doğru.
Peki ne zaman test aşamasını bitip kullanıma geçecek ve biraz daha ürünü de tarif eder misiniz? Tam olarak ne yapacak, ne işe yarayacak?
Bu ürün bir insansız kargo taşıyıcısı. Fakat şu anda yasal mevzuata göre mücavir alanların dışında örneğin yerleşim yerlerinin üzerinde İHA uçma izni dünyanın hemen hemen hiçbir yerinde yok. Bazı lokal Dubai ve Çin'in bölgelerinde gibi çıkmaya başladı ama bu yasal düzenlemeleri illaki bunun olacak. Dolayısıyla herhangi bir kargo paketini bulunduğu A noktasından B noktasına teslim edecek, otonom olarak geri dönüp gelecek tekrar. İşte sınır karakollarında biliyorsunuz mücavir alanlarda şu anda bu hizmet ulaşımın zor olduğu yerlerde, tepelik, dağlık yerlerde çok yüksek maliyetli helikopterlerle yapılıyor. Ama bu tarz kargo taşıyıcı İHA'larıyla bunlar çok rahat yapılabilecek.
Daha sonra şehirlerin üzerinde uçma izni çıktığı zaman insansız hava araçlarına, şehir üzerinde de kargo şirketlerine hizmet verecek.
Ne zaman yani buradaki projeksiyon ne? Ne zaman hayata geçebilir? Bu izinleri ve mevzuatı da hesaba katarak ne bekliyorsunuz orada?
İzinler ve mevzuat bizim dışımızda bir şey ama bizim kendi kendi aracımız şu anda test uçuşları yapılıyor. 2025'in ilk çeyreğinde artık ticari olarak satışa ve kullanıma hazır hale gelir.
Ondan sonrası sadece mevzuata kalacak o zaman.
Tabii mevzuata kalır ama zaten şu anda mücavir alanlarda, yani yerleşim yerleri dışında bir sorun yok.
Anladım. Orada yok anladım. Ben yerleşim yeri tarafıyla ilgili yani bir projeksiyon, bir duyum, bir çalışma var mı, bildiğiniz bir şey var mı diye merak etmiştim.
Evet, evet. Evet.
Orası daha belirsiz anladığım kadarıyla.
Belirsiz, evet, şu anda.
Peki. Çok teşekkür ediyorum Mahmut Bey, katıldığınız, katkınız için çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum size.
Sağ olun. Kısa bir araya gidelim. Aranın ardından Adnan Dalgakıran yayına katılacak. Makine İmalat Sanayi Dernekleri Federasyonu Başkanı. Birazdan görüşürüz.